Jüriyi en çok etkileyen fikirler genellikle teknoloji alanında oluyor değerli izleyiciler. Yine ilginç bir proje var sırada. Girişimcimiz güvenlik amacıyla geliştirdiği yüz tanıma sistemiyle kameraların insan yüzünü analiz etmesini ve matematiksel verilere dönüştürmesini sağlıyor. Anlayacağınız gibi konu biraz karışık. Murat Mutlu projesini kendisi anlatıyor. Biz de izliyoruz.
Merhabalar, ismim Murat Mutlu. Elektronik ve haberleşme mühendisiyim. A2 Interaktif ekibini temsilen yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum. Sizlere bugün A2 Interaktif etkileşimli tanıtım ekranımızı sunacağım. A2 Interaktif temelde bir görüntü işleme yazılımıdır. Kullanıldığı herhangi bir ekranın izleyicisiyle etkileşim kurmasını sağlayan interaktif bir uygulamadır. A2 Interaktif kullanıldığı ekranların izlenildiğini tespit etmesini ve böylece izleyiciyle etkileşim kurmasını sağlar. Teknolojimize güveniyoruz, finale kalacağımıza inanıyoruz.
Murat Mutlu diyor ki A2 interaktif bilgi ekranıyla artık yüz tanıma sistemi daha güvenli. Öyle mi?
Aslında güvenliden ziyade etkileşimli bilgi ekranı diyoruz biz burada. İzleyiciyle etkileşim kurabilen bir ekran yazılımı söz konusu.
Bol şans.
Aslında bizim bir önceki projemizi Vatan Bey çok güzel açıkladı. Bir güvenlik projesiydi ve biz bununla Sanayi Bakanlığı'ndan tekno girişim desteği aldık. Daha sonra süreç içerisinde pazar araştırmalarımıza başladığımızda güvenlik sektöründe ciddi zorluklarla karşılaşacağımızı gördük. Ve bu teknolojiyi reklam pazarlama sektörüne yansıtabileceğimizi fark ettik. Bu süreçte yaptığımız pazar araştırmalarında sizin de her gün yaşadığınızı tahmin ettiğim gibi AVM'lere girdiğimizde, metrolara girdiğimizde sağda solda her tarafta LCD ekranlarla karşılaşıyoruz. Burada sürekli reklamlar yayınlanıyor ve hiçbirini izlemeden geçip gidiyoruz. Yani bunlar verimsiz, izlenirliği olmayan reklamlar ve Reklamcılar Derneği'nin açıklamalarına göre, raporlarına göre yaklaşık yıllık 1 milyar TL civarında bir reklam gideri var bu alanlarda. Yani izlenmeyen ya da izlenildiği ölçülemeyen 1 milyar TL'lik yıllık yatırım yapılıyor ülkemizde. Bunun yanı sıra bunu bir interaktif vitrin olarak da düşünebiliriz. Mağazacılık sektöründe araştırdığımızda vitrinlere yıllık 600 milyon dolar civarında markaların yatırım yaptığını gördük. Bu toplam ciroya oranla %1 rakamından çıkıyor. Görüştüğümüz markalardan aldığımız bilgiler. Ve vitrinler de verimli kullanılamıyor artık. Şimdi biz ne yapıyoruz? Biraz ortadan girmiş oldum. Ne yaptığımızı anlatayım.
Herhangi bir ekranın üzerine yalnızca herhangi bir kamera koyuyoruz. Arka planda bizim yazılımımız çalışıyor ve ekrana bir kişi baktığında bunu tespit ediyor. Daha sonra kişiyle etkileşime geçiyor. Burada spotlardan dolayı, ışıklardan dolayı çalışmakta biraz güçlük çekiyoruz ama bu uygulamada kişi ekran karşısına geçtiğinde arkada gördüğünüz videoda olduğu gibi kafasında bir konuşma balonu çıkarıyoruz. Fakat bu tabi değiştirilebilir bir arayüz. İsterseniz markanızın belki bir şapkası vardır. Marka şapkasını oturtabiliriz insan kafasına. Ya da bir tatil şirketi olduğunuzu, tur şirketi olduğunuzu düşünelim. İnsanlara havai çiçeklerden havai kolyesi giydirebiliriz. Böylece bir dikkat çekiyoruz. Daha sonra kişilere menü açıyoruz, sanal menü. Ve bu menüyü yöneterek sizin reklamınızla ilgili detaylı bilgiyi almasını sağlıyoruz. Aynı zamanda arka planda kaç kişi izledi, ortalama izlenme süresi nedir, cinsiyet dağılımı, yaş dağılımı ne şekilde gibi bu ölçümlenemeyen yaklaşık 2,5 milyar TL'lik reklam yatırımını artık ölçeklenebilir hale getiriyoruz. Çok basit olarak Baybars Bey, değer teklifimiz şudur. Siz çok iyi bilirsiniz diye düşünüyorum. Hedeflenebilir ve ölçeklenebilir reklam. Bu aslında Facebook ve Google'un değer teklifidir. Bunu illa sanal alemde yapmak zorunda değiliz. Artık bu teknolojiyle gerçek dünyadaki reklamları da hedefleyebilir. Hedef kitlemizi cinsiyet, yaş dağılımı, duygu durumlarının değişmesiyle seçip onlara uygun reklam yayınlayabiliriz. Aynı zamanda raporları da sürekli alabiliriz. Arka planda bir de ciddi bir web tabanlı admin panelimiz var. Buradan da bunu kullanacak aracı reklam kuruluşları olursa ön taraftaki görselleri, işte logolar, çıkacak balon yerine başka bir alternatif uygulamalar çok rahatlıkla değiştirilebiliyor.
Bir şey sorabilir miyim Murat Bey? Pardon. Şimdi bu müşteri niteliğini ayrıştırma ve ölçeklendirme kısmı sektörde hali hazırda var. Ve sektörün lideri birçok kurum ve kuruluş aslında bu ayrıştırmayı yapıyor. Yani reklam değerinin ölçülmesiyle ilgili. Ama şunu ben ilk defa görüyorum. Yani o interaktif ekranda sizinle ilişkilendirilmiş bir ekran yaratma biraz daha oradaki süreyi uzatmaya yönelik, belki herhangi bir mağaza veya alandaki kalış süresini uzatacak bir şey. Bir başka şey de söylediğiniz, mesela Beyoğlu Belediyesi'nin de kullandığı o hatıra, fotoğraf yayınlama şeysi gibi de var.
Evet, dokunmatik ekranlı. Hı hı.
Burada sizin net olarak ürününüz bu program mı yoksa böyle bir panel ve şey mi?
Bizim aslında temelde ürünümüz bunun altyapısı. Burada ciddi yenilikçi bir teknoloji var.
Yani firmaya özel onu yazacaksınız.
Bizim ürünümüz teknoloji.
Yani bir o teknoloji yazılımı firmaya özel yapıp dağıtılmasını ve kullanılmasını sağlayacaksınız.
Evet. Altyapısı tamamlandı, yazıldı. Oraları biraz es geçtim ama 2013 Nisan'dan beri piyasada. Bugüne kadar özellikle fuar ve etkinlik sektöründe 24 defa kiralandı. Günlük kiralama modeli. Ayrıca 3 sınırsız lisansı da bir belediyemize, bir de çok ünlü bir markaya endüstriyel alanda sattık. Onlar kendi markaları için sınırsız kullanacaklar ekranı.
Şimdi burada ben yalnız şu dikkatimi çekti, pardon.
Buyurun.
Şimdi burada sanki böyle mağaza içine yerleştirmek yerine fuar, açık alan, yani çok fazla hareketin olduğu, nitekim arkadaki sunumda da böyle binlerce insanın gelip geçtiği kalabalıkların içinde bir şey ifade edecek gibime geliyor.
Evet.
Yani ben bir mağazanın içine, bir mobilya mağazası olsun, işte ne bileyim ben kitap şeyi olsun, girip de buraya bakıp aa benim yanımdan balon çıktı. Zaten 2 veya 3 kişi giriyoruz oraya.
Aslında buyurun.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Aynen tam bunun üzerine belki birlikte cevap verirsiniz diye.
Hı hı.
Şimdi selfie'den girdik, fuardan çıktık. Aslında biraz dağıldı.
Biraz dağınık anlattım, evet.
Biraz dağıldı. Şimdi burada tabii siz dijital pano, dijital signage dediğimiz, işte Türkçesi dijital pano veya dijital reklam dediğimiz konu ya entegre bir çözüm üzerinde odaklansanız, çünkü şey orada.
Evet, evet.
Yani hazır müşteri orada. Şimdi Baybars Bey'in sorduğu soruya şöyle bir ben kendi perspektifimden katkıda bulunmak istiyorum. Aksine mesela bir perakende mağazası içerisinde, yani bir mobilya mağazası düşünmeyelim ama bir süpermarkette bir kişi gelip bir şampuan reyonunda ya o ekran bayan mı erkek mi çocuk mu deyip şu markanın yeni bir şampuanı çıktı, yeni bir şeyi, bir kampanyam var görmek ister misin, elini buraya koy deyip o dijital pano işiyle entegre çalışabilir bu. Ve bu konuda çok yaygın bir şey var, pazar var ve çok ciddi ihtiyaç var.
Evet.
Halihazırda bu konuda bir takım yabancı çözümler var ama çok pahalı. Belki daha odaklı tanımlamayla ticarileşmesi çok hızlı olabilir.
Şimdi burada ben size şöyle bir
Ben bakınca hep onu düşündüm. Ya orada çok ciddi bir açık olduğunu biliyorum çünkü.
digital signage aslında aklımdaydı örneklemek. Heyecandan unuttum. Fakat şu an bizim iki ajansla anlaşmamız var.
Evet.
Biri donanım ve ses sistemleri kiralıyor. Fuarlara kendileri gidip kuruyorlar. Diğeri de Digital Signage ajansı ve Türkiye'deki en büyüğü. Onlarla da şu an yeni bir anlaşma yaptık. Entegre olacağız. Bazı müşterilerine hazır ekranlarına üzerine sadece bir kamera takacağız.
Arkasındaki PC'ye yazılımı yükleyeceğiz ve çalışmaya başlayacak. Ek olarak mağaza için örneği aslında ben mobilya halı sektörü gibi mağazaya girip çıktığınızda hatırlamadığınız, hemen bağlıyorum. Nereden geçtiğiniz, hangi mağazadan geçtiğinizi hatırlamadığınız mağazalar için bir senaryo çizdim. Fakat benim asıl hedefim diğer markalarda vitrin. Vitrinler şu an atıl durumda. Kişiler vitrin önden geçerken yakalanacak, dikkatleri çekilecek. Belli bir süre bakıyorsa anında %20 indirim şu an size. Ve içeri.
Yani yine o çoğunluğun, yani caddenin hareketinden istifade edilmesi gerekiyor.
Tabii tabii tabii. Evet. Cadde, AVM koridoru ama kalabalığa bakacak yerler için daha mantıklı.
Peki bunun tanıma kısmı nasıl gerçekleşecek? Yani onunla ilgili bilgiyi nasıl alacaksınız? Onu anlamadım ben.
Kişiyi şu an tanımıyoruz.
He.
Ama bizim karşımızda bir erkek var 30 yaşlarında, bir bayan var 25 yaşlarında diyebiliyoruz.
Ona göre baloncuklar çıkacak.
Evet.
Çünkü yüz tanıma grafikleri zaten gizli.
Ona göre ürün satacaksın.
Birçok akıllı cep telefonunda açılış
Ona göre promosyon, ona göre ürün satması.
Ama şu anda tam tanıma gerçekleşmiyor
tarlaması da bununla bağlı.
Peki bir şey de sormak istiyorum.
diyor.
Sizin burada size özel, yani sizin firmanın özel sosu nedir? Yani bu, çünkü yüz tanıma artık standartlaştı.
Hı hı.
Kadın mı erkek mi? Ya baloncuk çıkartma mı patentli bir kısım, yoksa yani hangi, yoksa sadece siz her şeyi bir orkestra şefi gibi satılabilir bir ürün haline mi getirdiniz? Çünkü bu firmanın sonra geleceğiyle de alakalı bir şey. Nereye gidecek bu iş?
Bizim buradaki artımız ve bize özel olan kısım interaktivite ile analiz kısmını birleştiriyor olmamız ve bir arada kullanıyor olmamız. Şu an böyle bir çözüm yok. Ya eğlence sektörüne yönelik sadece eğlendirici çözümler var ya da sadece analiz çözümleri var, Arzu Hanım bahsettiği gibi.
Ben bir fuarda baloncuklu bir şey görmüştüm.
Bu ikisini aynı anda
O herhalde sizinkiydi. Hiç Türkiye'de yapan var mı başka bu tarz?
hangi fuar son bir yıl içerisindeyse bizim ürünümüz, başka rastlamadık.
Evet.
Peki süremizi bir hayli açtık. Bir fikir var belli ama bu fikrin pazarlanabilir bir fikir mi, satılabilir bir fikir mi olduğu uzmanlar tarafından bilinecek, bulunacak ve geliştirilecek tahmin ettiğim kadarıyla. Ama yine de biz Murat Mutlu'ya A2 interaktif bilgi ekranını tanıttığı için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Bol şans.